Evet arkadaşlar, herkese merhabalar, günaydın. Bugün sizlerle farklı bir deneyim ile karşınızdayız. Ben otizmli Muhammed Çağrı Ayva. Bugünkü konuğumuz Mehmet Yaşar geliyor alkışlarla.
Merhabalar.
Tanıştırayım, kendisi Mehmet Yaşar. Çok yaşamayı seven bir arkadaşımız. Hoş geldin Mehmet Bey.
Hoş bulduk. Canım.
Evet, tanıt kendini Mehmet.
Yani ne diyeyim ki?
Bugün Mehmet'le
Üç tane ürün deneyeceğiz.
üç tane ürün deneyeceğiz. Bir, gongumuz.
Hardal, har, iki al beni. Üç de kat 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 kat. Görünüyor mu bilmiyorum.
Bakalım nasıl olacak. Deneyelim. Şimdi denemeye geçiyoruz. Açalım albeniyi. Tabii etrafı kirletmiyoruz. Çevre temizliğine önem veriyoruz. Evet.
Gerisini de bana gelirse.
Şimdi başlıyoruz. Bismillah. Hmm, hmm, hmm. O kadar güzel ki. Çocuklar bunu yirmi üç Nisan'da yiyince anne bize bir daha al, baba bize bir daha al derler. Albeni gibisi yok. Mis gibi. Evet, deneyelim Mehmet Bey gongumuzu. Dene gongumuzu, deneyelim gongumuzu.
Ee, bu hardallı gongu ilk defa yiyorum.
Evet, şimdi ben gongu deniyorum. Bakalım Mehmet'in dediği kadar güzel mi? Mehmet, sen gong için çok güzel dedin değil mi kardeşim?
Evet.
Bakalım güzel mi? Evet, Mehmet de başka bir ürünü deneyecek. Dene Mehmet. Evet. Mehmet'le aynı anda deneyelim hatta. Evet. Mehmet'in deneyeceği şeyin adı neymiş?
Kat kat kat.
Kat katmış. Evet, kat kat. Evet, şimdi evet, Ülker kat kat.
Ülker kat kat kat.
Şimdi deneyeceğiz. Evet, şimdi deneyeceğiz Allah'ın izniyle. Evet. Bismillahirrahmanirrahim.
Bak.
Hmm, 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 hmm. Hmm. Bu var ya, Mehmet'in dediğinden daha da müthiş. Harbi müthiş bak. Vallahi müthiş. Sevgili takipçilerim, kıymetli konuklarım, değerli büyüklerim, sevgili küçüklerim, çok güzel. Size gongu tavsiye ediyorum ben. Albeni'yi de tavsiye ediyorum. Mutlaka yemelisiniz. Ama ara sıra yiyin ki ne kilo alın ne de çürüsün.
Dişleriniz çürüsün.
Allah korusun. Diş çürümesin, kilolar alınmasın diyoruz. Mehmet, sen neleri tavsiye ediyorsun buradan?
Aynı şeyler.
Evet, Mehmet de aynı şeyleri tavsiye ediyor. O zaman ben tekrardan Muhammed Çağrı Ayva.
Ben de Mehmet Yaşar.
Sizleri çok seviyoruz. Sevgiyle, saygıyla, sağlıcakla kalın. Büyüklerimizin ellerinden, küçüklerimizin yanaklarından öpüyoruz. Allah'a emanet olun. Esenliklerle kalın. Hoşça kalın. İyi ki varsınız.